Seren Serengil'in vedası ardından Söylemezsem Olmaz programının yeni sunucusu belli oldu. Programa eski manken Ebru Şancı Öztürk dahil olacak. Öztürk, Bircan Bali ve Arto ile magazin dünyasındaki gelişmeleri yorumlayacak. Ebru Şancı kimdir? on altı yaşında model olarak podyumlarda yer almaya başladı. on sekiz yaşında Brezilya'daki iki bin bir Miss Globe Güzellik Yarışması'nda birinci oldu. Uzun yıllar New York'ta kariyerini sürdürdükten sonra iki bin on yılı sonlarında Türkiye'ye kesin dönüş yaparak model ve oyunculuğun yanı sıra İstanbul ve Türkiye genelinde konserj hizmetleri veren bir şirket kurdu. Halen şirketin yönetim kurulu başkanlığını yapmaktadır. Ebru Şancı, yedi Eylül iki bin on beş tarihinde futbolcu Alparslan Öztürk ile Eskişehir'de evlendi. Ardından Belçika'da bir şatoda düğün töreni yapıldı. Eğitim hayatı ve kariyeri. Eğitimini Bahçeli Evler Anadolu Lisesi, Londra Regent's College, New York Üniversitesi, Oyunculuk Drama bölümleriyle tamamladı. Kariyeri boyunca dünyaca ünlü birçok modacının defilelerinde ve marka yüzü olarak katalog çekimlerinde yer alan Ebru Şancı, F H M Türkiye magazininde yüz Sexiest Woman in the World listesinde yer aldı. Son olarak yer alacağı yeni projeleri için Hollywood yıldızlarının da oyunculuk eğitim aldığı London Academy of Music and Dramatic Art kurumunda eğitim almaya başladı. Sosyal medya hesabından bir açıklama yapan ünlü isim, uzun zamandır süregelen bir takım olaylarla birlikte her sabah Beyaz T V'de yorumculuğunu yapmakta olduğum Söylemezsem Olmaz isimli programdan bu sabah itibarıyla tüm yasal haklarımı saklı tutarak ayrılmış bulunmaktayım. Programdaki diğer yorumcular ve yapımcı tarafından uğradığım sözlü, psikolojik şiddet ve mobbing nedeniyle kişilik haklarının, kamuoyu önündeki itibarımın, ismimin marka değerinin ve siz sayın izleyicilerimin gözündeki varlığımın zarar görmemesi adına bu kararı almış bulunmaktayım dedi.